Seni iki günlüğüne Paris'te kaçırıyorum. Alara.
Haklısın Alara. Uzaklaşmak iyi gelecek.
Demir, ben sana yalan söyledim. Ben Vedat'ı daha önceden tanıyordum.
O gün Merve uğradı ama dosyayı bırakıp gitti. Demir çok ilginç bir kız. Yani ne yalan söyleyeyim, ben uzun zamandır bir kadınla böyle güzel muhabbet etmemiştim.
Seni dinliyorum.
Sana yalan söyledim. Hepsi bu. Bu kadar.
Vedat'a da yalan söyledin.
Vedat'a yalan söylemedim. Bir yanlış anlaşılma oldu. Sonra da düzelttim.
Geç kaldın ama.
Geç mi kaldım? Önce gidip Vedat'tan özür dilediğim için mi bu kadar kızgınsın bana? Gelip sana Vedat beni Merve sandı, bir yanlış anlaşılma oldu deseydim senin için çözülecek miydi bütün olay?
Anlamıyorsun. Düşündüğün kadar basit değil. Hareketlerinin sonuçları var Selin. Sen etrafta yalan söyleyerek dolaştığında bir taşı oynatıyorsun. Sonra her şey domino taşları gibi yıkılmaya başlıyor.
Öyle mi?
Evet öyle.
Sana yıkılan taşlardan bahsedeyim o zaman. Daha bu sabah içinde sadece ikimizin olduğu çok güzel bir dünya hayal etmeme sebep oldun.
Ağaç evler, yeşillik, pudingler, sürprizler. İki saat sonra, sadece iki saat sonra Alara ile Paris'e gideceğin için ne kadar mutlu olduğundan bahsediyordun. Telefonda bu tatilin sana ne kadar iyi geleceğini söylüyordun.
Konumuz Alara değil.
Konumuz ne o zaman?
Ben sana yalan söylemedim. Senin için yalan söyledim ama sana asla yalan söylemedim. Yüzüme bak Selin. Selin!
Ağlama Selin. Ağlama. Onun yanında sakın ağlama.
Daha bitirmedik Selin.
Geldim Demir. Söyle. <laughs> Ne kaldı başka? Ne yapacaksın? Ben sana yalan söyledim, sen bana yalan söylemedin. Ne yapacaksın? Bir çekip vurmadığın kaldı. Ne yapacaksan yap, buradayım işte. Yap. Biz ne yapalım biliyor musun? Senin bavulunu hazırlayalım. Sen şimdi Paris'e sevgiline gideceksin ya. Ya bu çok önemli bir olay. Buna gerekli ehemmiyeti göstermemiz lazım değil mi? Bu olur mu? Olmaz. Bu olur mu? Olmaz. Bu olur mu? Olmaz. Peki bu? Aa, bu bayağı güzel. En şık, en tarz, en güzel olanları götürmen lazım. Bu romantik bir akşam yemeği için çok uygun.
<laughs> Bunu da al. Lazım olur. Bu arada şimdi bu mevsimde Paris çok soğuk olur. Sevgilin üşümesin diye sırtına bir şal alman gerekiyor. Aa, dur benim güzel bir şalım var. Bekle getiriyorum.
Selin.
Bak buna. Bak. Bu nasıl? Sevdin mi? Bunu da koyalım bavuluna. Aa, bavulun nerede bu arada senin?
Selin.
Aa, bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Bunu koyalım. Aa, ama buna dikkat etmemiz lazım. Neticede güzel sevgilinin omuzlarına koyacaksın. Kırışmasın. Sonra birbirinize bakacaksınız. Sanki dünyada sadece ikiniz kalmışsınız gibi. Başka hiçbir şeyin önemi yokmuş gibi. Evi unutacaksın. Ofisi unutacaksın. Kuralları unutacaksın. Sanki yarın yokmuş gibi sarılacaksın ona.
Selin. Lütfen sakinleş artık.
Bırak beni.
Selin. Lütfen sakinleş artık.
Niye? Ne oldu? Sevgilinle ilgili konuşmak istemiyor musun?
Sen niye her sıkıştığında Alara kozunu kullanıyorsun? Ha? Bu yaptığının ne anlama geldiğini biliyor musun?